Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Diziler konusuna başladık. Bunlarla alakalı yeni nesil ÖSYM tarzı sorular çözeceğiz dedik. Hadi bakalım başlayalım. Birinci soruda genel terimi AN eşittir n kare eksi 14n artı 24 bölü 2n kare eksi 7n eksi 9 olan dizinin kaç terimi pozitif değildir? Pozitif değildir demek ne demek? Ya sıfır olacak ya da negatif olacak demek değil mi? O zaman bu ifade küçük eşit 0 şeklinde göstereceğiz. Bu ifade ya sıfıra eşit olacak ya da sıfırdan küçük olacak. Pozitif değildir diyor. Bakın dikkat edin. Sıfır da pozitif değil, negatifler de pozitif değil. O zaman biz bu tarz eşitliklerin, eşitsizliklerin çözümünde ne yapıyorduk? Köklerini buluyorduk. Hemen bulalım. Şunu eksi 12'ye eksi 2 diye ayırıyorum. Çarptım artı 24. Topladım eksi 14. O zaman yukarıdakinin kökleri n eşittir 2, n eşittir 12. Aşağıdakine bakıyorum. 2n'e n yaptım. Ne yapalım? Eksi 7n demiş değil mi? O zaman bunu da eksi 9'a 1. Bak çarptım eksi 9. Çapraz çarpıp topladığımda eksi 9n artı 2n'den eksi 7n'i veriyor. O zaman buradan da n eşittir 9 bölü 2, n eşittir eksi 1. Bu paydayı 0 yaptığı için ne yapalım? Eşit değil diyelim buraya. Sonra kökleri küçükten büyüğe doğru yerleştirelim. Eksi 1 paydayı 0 yapıyor bu. Çift çizgiyle gösterelim. Sonra 2 var. İçi dolu olacak. Bakın küçük eşit 0 dedik. Sonra 9 bölü 2 var. Bu da paydayı 0 yaptığı için çift çizgi. Bir de ne var? 12 var. Bunu da alıyoruz. İşaret artı, işaret artı, artı, eksi, artı, eksi, artı. Biz neyi arıyoruz? Negatif olduğu ve 0 olduğu yerleri. İşte burası. Kaç terimi pozitif değildir? Burada sadece n yerine ne yazabiliriz? 1 yazabiliriz. Bir de 2 yazabiliriz. Şurada ne yazabiliriz? 9 bölü 2 4,5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane de burada. 10 tane terimi pozitif değildir dedik ve geçtik. AN n kare artı 5n artı 20 bölü n artı 5 dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Bakın bu tip ifadelerde ne yapıyordum? Bu bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürür gibi yapıyordum değil mi? Ya bakkal bölmesi gibi yapacaktım ya da n kare gelmesi için n artı 5'i neyle çarpmalıyım? N ile. Burası n artı 5. Bakın çarptığımda n kare artı 5n geliyor zaten. O zaman payı ne olmalı şunun? 20 olmalı. Peki diyorum ki n zaten n yerine zaten sayma sayıları yazacağım. Bura tam sayı geliyor zaten. Önemli olan şuranın tam sayı gelmesi. Buraya ne yazabiliriz? 20'yi tam bölen. 1 yazabiliriz. 2 yazabiliriz. 4 yazabiliriz. 5 yazabiliriz. 10 ve 20 değil mi?
Şimdi n artı 5 1'e eşitse n eksi 4 olur. Bunu yazamıyorum. N artı 5 2'ye eşitse n eksi 3 olur. Bu olmaz. N artı 5 4'e eşitse n yerine eksi 1. Bakın n yerine sayma sayıları yazıyordum. Dikkat edin. N artı 5 5'e eşit olursa n 0 olur. Bu da sayma sayısı olmaz. Demek ki n artı 5 10 olması için n yerine 5 yazabilirim. 20 olması için 15 yazabilirim. Kaç terimi? 2 tane terimi tam sayıdır. Geçtik 3. soruya. Her ne sayma sayısı için cevap görünüyor bir de burada. Neyse biz işimize bakalım. Her ne sayma sayısı için an eşittir n kare artı 2 eksi pn artı 9. Dizisinin bütün terimleri pozitiftir. P'nin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bütün terimleri pozitiftir. Benzer örnek çözmüştük. Ne dedik? Bu ifadenin deltası sıfırdan küçük olacak değil mi? O zaman delta neydi? B kare eksi 4AC. 2 eksi P'nin karesi eksi 4 çarpı A çarpı C. Küçük 0 olmalı. Şunu açtığımda P kare eksi 4P artı 4 eksi 36 küçüktür 0 olacak dedik. Şimdi burada düzenlersek bunu P kare eksi 4P eksi 32 küçüktür 0 değil mi? Hata yapmadıysak böyle. Şimdi çarpanlarını ayıralım. Eksi 8'e 4 çarptım eksi 32 topladım eksi 4 ortadakini verdi. O zaman P buradan 8, P buradan eksi 4. Tablosunu yaptığımda eksi 4, 8. P karenin işareti artı, eksi, artı. Şimdi ben burada diyorum ki eksi 4, 8 aralığında olur. Yani aradığım şu eşitsizliğin çözümü eksi 4, 8 aralığı. Ama dikkat edin. N yerine ben zaten sayma sayıları yazıyorum değil mi? N yerine yazacağım sayma sayılarda n kare olduğu için şura pozitif zaten. Şu da pozitif. Şimdi dikkat edin. P sayısı ben negatifleri yerine yazsam P yerine bütün negatif sayıları yazsam bir de önünde eksi var. Bu da artı oluyor değil mi? Artı oluyor. O zaman biz burada ne diyeceğiz? Bakın eksi 4 virgül normalde bu eşitsizliğin çözüm kümesi işte eksi 4,8 açık aralığıdır. Ama burada dikkat edin bak n yerine sayma sayısı yazdığım için karesini alıyoruz pozitif. 9 da pozitif. P yerine bakın bir daha şurada da n var. Bu da pozitif olacak. P yerine yazacağım bütün negatifler için önünde de eksi var. Şurası da her halükarda pozitif gelecek. O zaman biz bu ifadenin çözümünü eksi 4,8 açık aralığı değil de nereden itibaren alıyoruz? Eksi sonsuz 8 açık aralığı alıyoruz. Hangisi? Adana.
Evet, geçtik dördüncü soruya. Bütün terimleri artarak devam eden dizilere monoton artan, bütün terimleri azalarak devam eden dizilere monoton azalan dizi denir. AN artı B bölü Cn artı D dizisinde paydayı 0 yapan n eşittir eksi D bölü C değeri eğer bir sayısından büyükse dizi monoton değildir. Eğer sayı birden küçükse dizi monotondur. Şimdi monotonu nasıl tespit edeceğimizi söylemiş. Monoton olmayan dizilerde eksi D bölü C, eksi D bölü C'ye en yakın tam sayı değerleri belirlenir. Bu değerler dizide n yerine yazılarak dizinin en büyük ve en küçük terimleri bulunur. Bakın bir tarif yapmış bize. Monoton olmayan dizilerde dizinin en büyük ve en küçük terimini nasıl bulacağımızı açıklamış bize burada. Buna göre genel terimi AN eşittir 4n eksi 5 bölü 2n eksi 25 olan dizinin en küçük terimini ve en büyük teriminin toplamını sormuş bize. Şimdi bu dizi monoton mu değil mi? Önce bunu bulalım. Bak ne demiş? Paydayı 0 yapan değer eğer birden büyükse monoton değildir. O zaman biz paydayı 0'a eşitleyelim. 2n eksi 25 eşittir 0. Buradan n'i ne buluruz? 25 bölü 2 buluruz. Bak 25 bölü 2 ne? 12,5 değil mi? Birden büyük. O zaman bu dizi nedir? Monoton değildir. Bakın tanıma bir daha bakın yukarıda. Paydayı 0 yapan değer eğer birden büyükse dizi monoton değildir. Tamam. Monoton olmadığını söyledik. Gördük. Tespit ettik. Şimdi demiş ki bir de bu eksi d bölü c'ye yani paydayı 0 yapan değere en yakın tam sayı değerleri belirlenir. Peki 25 bölü 2 12,5. Buna en yakın tam sayı değerleri ne? Biri 12, biri de 13. İşte bu 12 ile 13'ü yerine yazdığımızda bu dizinin en büyük ve en küçük terimlerini buluyoruz. N yerine 12 yazalım. A12 eşittir. 4 çarpı 12 48 eksi 5 bölü 2 çarpı 12 24 eksi 25. 48'den 5 çıkardım 43. Aşağısı eksi 1. Bunun sonucu ne gelir? Eksi 43. Bir de n yerine 13 yazıyorum. A13'ü buluyorum. 4 çarpı 13 52 eksi 5 bölü 2 çarpı 13 26 eksi 25. 52'den 5 çıkarıyorum. 47 mi? 26'dan 25 çıkarıyorum 1. Bak bu da en büyük değeri. Bu dizinin en küçük terimi. Bu da en büyük terimi. Bu ikisinin toplamını istemiş bizden. 47'den 43'ü çıkarıyorum. Cevabı 4 buluyorum. Dizisinin kaç terimi 8'den büyüktür? Hemen yapalım. Büyüktür 8 olacak. Ne yapalım? Bu eşitsizliğin her iki tarafını n artı 2 ile çarparım. N büyüktür 100, n artı 100 büyüktür 8n artı 16. N'i bu tarafa 16'yı bu tarafa alırsam 100'den 16'yı çıkar. 84 değil mi? 84 büyüktür 7n. Her iki tarafı 7'ye bölersem 12 büyüktür n. Şimdi n yerine ne yazıyoruz biz? Sayma sayıları yazıyoruz. 1, 2, 3 nereye kadar? 11'e kadar değil mi? Kaç tane terim oldu o zaman? 11 tane terimi 8'den büyük oldu.
Dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Bakın yine bu ifadeyi ne yapıyoruz? Tam sayılı kesre dönüştürüyoruz. 2n artı 19 bölü n artı 2. N ile neyi çarpsam 2 olur? 2n olur. 2'yi. 2 artı n artı 2. Bakın 2n artı 4. Artı 4'ü 19 yapmak için ne eklemeliyim? 15 eklemeliyim. Pekala. 2 zaten tam sayı. Biz şu 15'i bölen sayılara bakacağız. 15'i bölen 1 var. 3 var. 5 var. Bir de 15 var. Şimdi n artı 2'nin 1 olması için n yerine eksi 1 yazmam lazım. Olmaz. N artı 2'nin 3 olması için n yerine 1 yazmam lazım. Olur. 5 olması için 3, 15 olması için 13. Kaç terimi tam sayı oldu? 3 tane terimi tam sayı oldu. Evet, geldik ÖSYM tarzına. Dizisinin kaç terimi 2'den küçüktür? Bu dizinin kaç terimi 2'den küçüktür? Küçüktür 2 diyorum. Her iki tarafı n artı 5 ile çarparsam 3n artı 1 küçüktür 2n artı 10. 2n'i bu tarafa, 1'i bu tarafa alırsam n küçüktür 9. N sayısı 9'dan küçük. Ne olur? 8, 7, 6, nereye kadar? 1'e kadar. Kaç tane? 8 tane. Bir AN dizisinde A2 artı A3 eşittir A4, o da 10'a eşittir. Ve ardışık her 3 terimin toplamı sabit olduğuna göre dizinin ilk 28 teriminin toplamı. Şimdi bakın dizinin terimleri A1, A2, A3, A4 bu şekilde devam ediyor değil mi? İlk 28 teriminin toplamı A27, A28. Şimdi A2 ile A3'ün toplamı A4'e eşitmiş. Ardışık her 3 terimin toplamı da sabitmiş. O zaman ben şunu diyebilir miyim? A1 artı A2 artı A3 eşit olmalı A2 artı A3 artı A4'e. Doğrudur değil mi? O zaman ben burada şunu söyleyebilirim. Bak A2 artı A3'ler birbirini sıfırladı. A1 eşittir A4 geldi. A4'ün de 10 olduğunu söylemiş zaten burada. O zaman ben A1'in de 10 olduğunu bulmuş oluyorum buradan. Bu eşitliğe göre. Bakın A4'ün 10 olduğunu vermiş burada. Şimdi burada şu dizide ilk 28 terim toplamı 28 tane terim var. Her 3 terimin toplamı sabit olduğuna göre bak A1'i ayır. Burada 27 tane terim var. 27 tane de kaç tane üçlü var? Bak A2 artı A3 artı A4. Şunlar A27, A28, A26, A27, A28, 3. 9 tane üçlü var burada değil mi? 9 tane üçlü.
Her üçlünün toplamı A2 artı A3 artı A4. A2 artı A3 10'du. A4 de 10'du. 10 artı 10'dan her üçlünün toplamını ne buluyoruz? 20 buluyoruz. O zaman 9 tane üçlünün toplamı 9 çarpı 20 gelir. Bir de başta A1 var. A1'i de 10 bulmuştuk. 9 çarpı 20 180, 10 daha 190. İlk 28 terim toplamı 190. Güzel soruydu. Bunu da geçtik. Dizisinin kaçıncı terimi 5'tir? N yerine ne yazsam sonuç 5 olur? Bunu soruyor bize. O zaman ne yapıyorum? Bu genel ifadeyi, genel terimi 5'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam 6n artı 3 eşittir 5n artı 10. 5n'i bu tarafa, 3'ü bu tarafa alırsam n eşittir 7. 7. terimi 5 olur. Dizisinin kaç tane terimi negatiftir? Kaç tane terimi negatiftir? Kaç tane terimi sıfırdan küçüktür? Bakın bu eşitsizliği çözerken yine ne yapıyoruz? Kök buluyoruz. N eşittir 28 bölü 3. N eşit değildir. Paydayı 0 yaptığı için 11 bölü 2. 28 bölü 3. 28 bölü 3 nedir? 9 kere 3 27. 9'dan büyük bir sayı. 11 bölü 2 de 5,5. O zaman 11 bölü 2 paydayı 0 yapıyor. Çift çizgi. 28 bölü 3. Artı eksi artı. 11 bölü 2 5,5'tu. 6, 7, 8, 9. 28 bölü 3 9'dan büyük değil mi? Kaç tane terim oldu? Bu aralıktaki sayma sayıları 4 tane. 4 terimi negatiftir demek. Evet, 5. sorudayız. AN n kare eksi 8n artı k eksi 4 dizisinin tüm terimleri pozitif olduğuna göre k'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? Tüm terimleri pozitif olduğuna göre. O zaman bunun deltası yine ne olmalı? Bakın bu denklemin deltası küçük 0 olmalı. Yani denklemde n karenin işareti artı zaten. Kök bulamamam lazım ki tabloda her yer artı olsun değil mi? Tüm terimleri pozitif olduğuna göre k'nın en küçük tam sayı değeri nedir? O zaman deltası 0 olacak şekilde b kare eksi 4 çarpı a çarpı c eşittir 0. Küçüktür 0. Küçüktür 0. 4'e bölersem her tarafı 16 eksi, eksiyi de şu parantez içine dağıtıyorum. K artı 4 küçüktür 0. K'yı bu tarafa alırsam 20 küçüktür K olur. 20 K'dan küçükse K'nın en küçük tam sayı değeri ne olur? 21 olur. AN 1 artı 3 artı 5 artı 7 bu şekilde 2n eksi 1 şeklinde bir dizi verilmiş. Bakın bu ifade neydi? Ardışık tek sayıların toplamı. Ardışık tek sayıların toplamını biz temel kavramlarda görmüştük. Bu ardışık tek sayıların toplamı N kare şeklinde ifade ediliyordu değil mi? O zaman 2 çarpı A2. A2 AN eşittir N kare. Bakın genel terimini belirlemiş oldum bu şekilde. N yerine 2 yazdığımda A2'yi bulabilirim. 2 yazdığımda A2 nedir? 2'nin karesi 4'tür. A3 için n yerine 3 yazıyorum. 3'ün karesi 9'dur. Bakın bunu şöyle de yapabilirsiniz. A2 demek ilk iki terim toplamı demek. Topla. Bak toplam şeklinde ilerlemiş bu dizi. 4'tür. A3 demek ilk 3 terim toplamı. 5, 3 daha 8, 1 daha 9. Bu şekilde de bulabilirim. 2 kere 4 8 eşittir 9 demiş bu bize. 8 9'a eşit midir? Değildir tabii ki. Bir yanlış o zaman. 1'i eledik. A3 artı A4. A3 n yerine 3 yazdım. 3'ün karesi 9. A4 n yerine 4 yazdım. 4'ün karesi 16. Eşit mi A5'e? N yerine 5 yazdım. 5'in karesi 25. 9, 16 daha 25. Evet 25'e eşittir. 2 doğru. 9 çarpı A2. N yerine 2 yazıyorum A2 için. 2'nin karesi 4. Eşit mi A6'ya? N yerine 6 yazarsam 6'nın karesi 36. Evet eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki cevap 2 ve 3. Evet arkadaşlar böylece bu bölümü de bitirmiş olduk. Bir dahaki ders gördüğünüz gibi gerçek sayı dizilerinde toplam sembolüne geçeceğiz. Toplam sembolü var burada ve bazı özel sayı dizileri var. İşte üçgensel sayı dizileri, karesel sayı dizileri, Fibonacci sayı dizisi gibi böyle. Bu konuyu işleyeceğiz bir dahaki dersimizde. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.